E, hiçbir temeli olmayan, tamamen haksız efendim bu alçak saldırıyı çok şiddetle kınadığımızı hepinizin bilmenizi istiyorum. Azerbaycan Türk'ünün acısı bizim acımızdır. Oradaki size efendime söyleyeyim e, her türlü sıkıntının burada çok derin bir şekilde hissettiğinde hepiniz biliyorsunuz, hepiniz farkındasınız bunun. Efendim bu tabii buradaki hududun güvenliği, halkımızın güvenliği, oradaki kardeşlerimizin güvenliği konusunda mücadele eden Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman ve fedakar mensuplarının şehadet haberlerini de aldık. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var. Onlara acil şifalar diliyorum. Ve fakat bunların kanlarının da e, yerde bırakılmayacağına emin olduğumuzu da burada ifade etmek istiyorum. Ta başlangıçtan beri, işte doksanlı yıllardan beri Büyük Karabağ'daki efendim haksız efendim e, işgalin, daha sonra efendim Azerbaycan topraklarının işgalinin hiçbir şekilde hukuki temeli olmadığını, bunun hiçbir şeye sığmadığını, bunu kabul etmemizin mümkün olmadığını, bunu mutlaka düzeltilmesi gerektiğini de her platformda söyledik. Arkadaşlarım söylemeye devam edeceğiz. Ve bu konuda e, Azerbaycanlı kardeşlerimizin, e, Azerbaycan Türk'ü efendim e, yiğit insanların yaptığı, yapacağı tüm mücadelede de beraber olduğumuzu, onlarla beraber olduğumuzu da herkesin e, duyacağı şekilde Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki asker, sivil herkes bu duygu ve düşüncelerini açık ve net bir şekilde paylaştı, paylaşmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ifade ettiği gibi bu gerçekten Ermenilerin boyunu aşan bir iştir, boyunu aşan bir teşebbüstür. Ve biz de diyoruz ki bu açtıkları kumpasın altında kalacaklardır. Bu kumpasta boğulacaklardır. Ve bunlar e, yaptıkları işin hesabını mutlaka ödeyeceklerdir. Ve biz e, Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraberiz. Kederde ve kıvançta beraberiz. Acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yapmamız gereken neyse, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak yapmamız gereken neyse bugüne kadar yaptık. Bundan sonra aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.